Duacıyız.
Aslında o kadar da iyi değiliz ağam. Son işin geliri bu çantada. Umduğumuz kadar iyi çıkmadı.
Boş verin şimdi işim işi. Yeğenlerin kralı gelmiş. Aynı baban olmuşsun vallahi. Şş, Gülsüm, bak bak. Bana da benziyor değil mi?
Aman huyu benzemesin de.
Hadi aşağı inelim de bir şeyler içelim çocuklar. Aç mısın?
Yok ağam. Gelirken yedik bir şeyler.
Bizim yere götürseydiniz.
Öyle yaptık ağam.
Saadet, gel kızım. Nasıl buldun lokantayı?
Çok güzel ağam. Bizim orada da açsan öyle bir kebapçı.
Ne yapacaksın sizin oraları? Para burada oğlum. Sekiz tane restoran açtım bugün gördüğün yer gibi. İşler çok büyüdü, çok. Sen de bir ucundan tutacaksın artık.
Allah izin verirse ağam.
Ağam!
Ne var lan?
Bir kulak verip dinlemezsen yakında işmiş kalmayacak.
Bu da böyle biliyor musun? Aklı fikri parada. Ne oldu yine anlat.
Şu son iş ağam. Fena tekme yedik.
Hangi işmiş o?
Hani şu gemiyle şey ilacı getirme işi.
Ne ilacı be?
Hani var ya ağam. Şeye iyi geliyor.
Ha, o iş. Ne oldu peki?
En son büyük parti gelirken polisler nereden duymuşlarsa duymuşlar, hemen bitiverdiler limanda. Kaç torba mal heba oldu bir bilsen.
Çatışma da çıktı ağam. İbo ile Süleyman'ı polisler götürdü.
Ulan ben size kaç defa dedim öyle basit abuk subuk işlerle uğraşmayın diye. Uzak durun demedim mi ben size? Böyle saçma sapan işlerden. Bize mi kaldı lan böyle şey satmak? Kerhanenin satıcısı mıyız biz lan? Hı?
Yok ağam, yok ağam öyle değil. Bayağı talep var. Bir bilsen. Ondan şey ettik. Biz girmesek başkası girecekti. Hem bak istersen sana da.
Höst! Destur de. Bizim ihtiyacımız yok öyle şeylere. Bana bak Kürşat, bu huyun hiç hoşuma gitmiyor. Bazen sözümden çıkıyorsun. Gençsin, içinde bir ateş var yanıyor diye bir şey söylemiyorum. Ama bizim de bu alemde bir adımız var. otuz yıldır mermiyle insanların kafasına kazıdığımız bir saygınlığımız var. Ona dokunursan, ona dokunursan sokakta bulursun kendini. Anladın mı? Anladın mı dedim sana?
Anladım ağam.
Ee yeğen, rahatın nasıl? Nereye koydular seni?
Otele koyduk ağam. Heh.
Bizimkine mi?
He ağam.
Şimdilik orada idare et. İşleri ele alıp para tutmaya başlayınca sana bir ev açarız.
Sağ ol ağam. Sen de olmasan.
Erkan benim yeğenimdir. Kardeşimin oğludur. Kanımdır, canımdır. Ona bütün işlerimizi anlatmanızı istiyorum. Artık bizimle çalışacak.
Peki ağam.
Aynı babana benzemişsin sen. Ne kadar özlüyorum onu bir bilsen.
İtin soyları arkasından kurşunladılar yiğidi. Tarlada, güpegündüz. Onun kanını yerden kaldırmayı Allah bana nasip eyledi ya.
Ben bebeydim ağam o öldüğünde. Biliyorsun. Resimlerden tanıyorum sadece.
Sen de onun kadar yiğitsen her şeyim senindir. Bunu böyle bilesin. Yalnız bu şehir kurtlar sofrasıdır, bunu unutma. İstediğin kadar yiğit ol, yaman ol, akıllı ol sana yetmez. Burada güç paradır. Ne bildiğine kimse bakmaz. Kimleri tanıdığın, yukarıdakilerle ilişkilerin senin gerçek gücündür. Bazen cebindeki bir kartvizit, belindeki silahtan daha çok işe yarar. Onun için gözünü dört açacaksın. Sakın kimseye yem olma. Ben artık yaşlanıyorum. Yavaş yavaş sen üstleneceksin her şeyi. Baban hayatta olsaydı şimdi dünyayı yerinden oynatırdık beraber.
Artık emrindeyim ağam. Oralarda işimiz bitti. Dava bitti. Onların kanı yerde kaldı ama o kanı yerden silecek kimseleri kalmadı. Kuruttuk soylarını ağam.
Duydum, duydum. Senin düğün onlardan alınmış en güzel intikam oldu.
Kan davası bu ağam. Öyle ya da böyle kan akacak. Bir tane erkek kalsaydı onlardan babamın canı için sıkardım alnına ama...
Boş ver, namuslarına sürdüğün leke onların canını yakmıştır yeterince.
Biz izninizi isteyelim ağam.
Ha. Bir de araba verin Erkan'a. Sık sık uğra bana, tamam mı?
Ben araba kullanmayı bilmem ağam. Tarlada traktör kullanıyorum ama aynı şey değildir herhalde.
Aynı şey, aynı şey. İstanbul'da araba kullanmanın tarlada traktör sürmekten hiçbir farkı yok. Yusuf, gösterirsin siz de kuralları filan. Bir de sahte ehliyet ayarlayın. Hadi bakalım.
Borçları var mı? Ne kadar borçları var?
Çok. Vallahi benim matematiğim yetmiyor.
Senin matematiğin yok ki oğlum yetsin. Erkan baba bayağı şık oldun böyle ha.
Vallahi damatlığım bile böyle değildi.
Hasan ağa bahsettiydi senin şu düğününden. Yenge nerede şimdi?
Yenge falan yok. O düşmanın kızı.
Kan davası ayakları ha. Eyvallah. Hangi grup kan olması gerekiyor R H pozitif açısından yani ha? <laughs>
Sen hiç bizim oralara geldin mi?
Yok babacığım. Biz Kasımpaşa çocuğuyuz. Bizim işimiz olmaz oralarda.
O zaman neden bahsettiğimden hiçbir zaman anlayamazsın.
Hemen kızma babacığım ya. Şaka yaptık sadece.
Kan davasının şakası olmaz. Belki yüz yıldır iki taraftan da onlarca insan öldü. Şimdi görev bende. Ama onların ailelerinde öldürülecek erkek kalmadığı için ben de kızlarından aldım intikamımı.
Helal sana kardeşim. Helal.
Üf, çok geç kaldım, çok. Şef öldürecek beni. Almışsın yine eline silahı. Ne var kızım? Ne var be? Niye gülüyorsun? A- Bu eve fazla misafir gelmez. Ne yapayım, alışkanlık işte. Ver o silahı bana. Ver.
Aa, bıraksana ya, ne yapıyorsun? O benim silahım.
Bana bak. Yüzünü gördüğüm andan beri başını, e dolayısıyla da benim başımı bin tane belaya bulaştırıyorsun. Sırf dedenin hatırına bacağın iyileşene kadar burada kalmana izin veriyorum. Bacağın düzelir düzelmez hemen pılını pırtını toplayıp uzayacaksın. Tamam mı?
Uzamak mı? Uzamak ne demek?
Uzamak demek bu güzel gelinliğini, bu acayip silahını alıp otobüsüne binip köyüne dönmek demek. Bir daha da benim kapımı çalmamak demek. Anladın mı? Anladın mı dedim.
Bana bir bardak su getirsene. Ben kalkamıyorum, sevaptır.
Ne diyorsun sen ya? Ha bir uşaklığımız kalmıştı zaten.
Bir uşaklığı kalmışmış. Eline yapışacak sanki.
Sakin ol. Bu bir kabus ve yakında geçecek. Bir, iki, üç, dört. Buyurun suyunuz.
Sağ ol.
Biraz dinlenin. Döndüğümde gitmiş olursanız ödeşmiş oluruz. Teşekkürler.
Memoli. Akşam eve geç kalma ha.
Allah Allah, akşam eve geç kalma diyor ya. Ne zannediyor bizi ya? Sanki karım da ulan Bahri dede, ulan Bahri dede.
Hayırlı olsun evladım.
Ne hayırlı olsun teyzeciğim.
Gelinimiz gelinimiz. Çok da şirinmiş. Kaza mı geçirdi kızcağız?
<laughs> O mu? Siz şey zannediyorsunuz onu, ben onunla şey yaptım diye böyle. Yok, hiç alakamız bile yok. O bir akrabamız sadece. Küçük bir kaza geçirdi, hastaneden yeni çıktı. Dinlenip akşama gidiyor. Zannettiğiniz gibi bir durum yok yani.
Tabii tabii. Yine de tebrik ederim evladım.
Kucağımıza bir hasta alıyoruz, anında adımızı çıkartıyorlar ya. Ne haber Ali? Oo, sen yapma bari ya.
Buyurun abiler, hoş geldiniz. Altın lazımdı galiba.
Ha, öyle. Sen iyilerinden bir kilo sara dur bakalım.
Abi, Erol abi, soyuluyoruz abi.
Sakın düğmeye basayım deme.
Boğazında kalır sonra. Hepiniz bu kadar mısınız lan? Erkan, arkaya bak.
Kimse yok.
Üf. Şuraya bak. Bu sıcakta lahmacun yiyorsun. Yeni dünya gibi olmuşsun zaten. Ne o? Takıldın mı boğazına? Ayran mı istiyorsun? Önce tahsilatımızı yapacağız. Sonra sen artık ayran mı içersin? Cacık mı?
Ne tahsilatı be?
Hasan Ağa'nın tahsilatı! Yusuf! Neydi abinin borcu?
Çok. Bir ton borcu var. Ben borcumu yatırdım. İki hafta önce kralın hesabına yatırdım, hem de fazlasıyla. O da kim be? Kralın hesabına mı?
Yalan söyleme lan!
Vallahi abi Kürşat diye birinin talimatı varmış.
Yalan söyleme lan! Ne parası, ne hesabı? Hasan Ağa ne zamandır banka kullanıyor ha?
Vallahi ben de şaşırdım ama Kürşat'ın talimatı var dediler.
Kürşat benim lan! Hırsız mı diyorsun yani sen bana ha?
Yok abi yok. Bir karışıklık oldu herhalde. Ben parayı hazırlayayım. Yarın Hasan Ağa'nın hesabına geçerim abi.
Her yanımız soğan koktu zaten. kırk sekiz saat vaktin var abicim. Hadi beyler. Gidiyoruz. Ee, Erkan Baba, bizim hayatımız böyle işte. Tahsilat mahsilat. Nasıl? Heyecanlı değil mi?
Heyecanlı, heyecanlı da kuyumcuda kendimi çok çıplak hissettim.
Çıplak mı?
Siz ne güzel çektiniz silahları. Ben öyle durdum kaldım. Hasan Ağa bana da bir silah ayarlansın dediydi ama...
Hasan Ağa emretmişse... Yusuf, şu torpido gözündekini verelim Erkan'a hadi. Yeterince gören olmadıysa bir de camdan salla bari. Ver şunu salak!
Tamam abi al. Baktım sadece. Yalnız Erkan birader çok sağlam bir parça aldın ha. Ne zamandır gözüm vardı. Hayırlı olsun.
Unutma, şeytan doldurur.
Şeytan benim tarafımda, merak etme. Ee, artık eşit sayılırız.
Daha dur bakalım, daha yeni başladın işe. Bir tabancayla kral olunmuyor bu alemde.
Demek Hasan Ağa'nın paralarını kendi hesabına yatırıyorsun öyle mi?
Ne yapıyorsun lan?
Ha? Ha?
İndir şunu! İndir şunu!
Nasıl? İyi rol yapıyorum değil mi? Beni de yalnız tahsilatlara yollarsınız artık. Bu silah işi iyi oldu be ha?
Yakıştı yakıştı. <laughs> Yalnız Kürşat baba ya. Kim bu kral Allah'ını seversen?
Bilmiyorum. Üçkağıtçının tekidir herhalde. Bizim kralla mıralla işimiz olamaz. Sen de şu arabayı dikkatli kullan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.